Bu hep konuştuğumuz.
Bunları getiren götüren de hep işte Murat.
Sen nasıl döndün?
Aracı mı oldu hep yani?
Ben abimi kaybettim.
Hı.
O dönemde e, Tayfun ne kadardı?
Onun üstüne mi döndün?
İki aylık falandı. Abim vefat etti benim. Trafik kazasında.
Şu sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çünkü nüfusu çıkmadan Bursa'ya dönmeyeceğim dediniz ama abinizi kaybedince dönmek zorunda kaldınız.
Evet ama dönmek zorunda kaldım. Abimi kaybettim, döndüm.
Çocuğu aa, tek başınıza mı döndünüz o gün? Yanınızda kim vardı?
Ailem. Yani annem vardı.
Aileniz vardı.
Annemle beraber döndüm.
O, o dönüş duygularınızı hatırlıyor musunuz?
Şimdi ben dönerken e, oğlumu teyzeme bıraktım.
Buradaydı.
Evet.
İstanbul'da bıraktınız.
Siz
İstanbul'da bıraktım. Ben hani Bursa'ya gideyim, babamı falan ayarlayayım, anlatayım durumu diye.
hayır, cenazeyi,
Çünkü babamın haberi yoktu.
siz hmm. hamile olduğunuz süre boyunca babanızın haberi yok.
O kadar süre gizli kaldınız ya.
Aynı evde yaşamıyor muydunuz?
Aynı evde yaşıyoruz.
Nasıl sakladınız?
İç karın büyüklüğü varmış bende. Yani bunu biz e, doktor raporuyla da verdik mahkemeye. Yani öyle çok böyle falan hani gezmedim ben, normal.
Bir de on altı yaşında daha küçüktünüz zaten.
Kilo aldım. Kilo aldım diye herhalde. Kilo aldım mı dedin?
Zayıf bir kızdım.
Hem
Kilo aldım mı dediniz?
Kilo aldım.
zayıfsınız hem de gizleyebildiniz abi.
Şimdi hem böyle bir zayıflıyorum hem şey yapıyorum, kilo alıyorum. Yani anlaşılır bir hamileliğim olmadı ve benim oturduğum muhitte de bunu kimse anlamadı.
Ya babanız anlamadı.
Bir tek annem anladı.
Hmm, bir tek.
Hiç kimse anlamadı ve anne olarak anladı.
Allah.
Siz anneye söylediniz böyle böyle bir durum var diye.
Tabii ki.
Tepkisi neydi annenin?
Çok kızdı. Çok kızdı ama çok geçti.
Aldır dedim mi?
Dedi.
Dedim.
Kaç aylıktı annenizin öğrendiğinde?
Yani altı aylık falandı.
Çok geç. Peki Tayfun İstanbul'da teyzede kaldı.
Aldıramaz tabii.
Hı hı hı.
Siz Bursa'ya döndünüz.
Evet.
Bursa'ya dönünce mi dava açtınız?
Bursa'ya döndüm.
Baba.
Ee, abimin ölümü, cenazesi.
Cenazesi.
Abimi tekrar İstanbul'a getirdik biz. Cenazeyi buraya getirdik. Bütün akrabalarımız burada olduğu için. Ee, sonra Emrah Bey'le oturduk, konuştuk. Dedik ki ben şu anda babama bunu söyleyemeyeceğim. Çünkü abim yeni kaybettik. Babam çok kötü durumda. Çocuk sende kalsın. Ben bir iki ay içinde bu işi halledip döneceğim dedim.
Peki siz bu dönüş yolunda oğlunuz teyzenizde dönüyorsunuz. Daha çok küçüksünüz. Ne, ne o duygunuzu merak ediyorum. Ağladınız mı? Çırpındınız mı?
Tek tek sorunu babama nasıl anlatacağım?
Ben hırslandınız mı? Hı. Yol boyunca.
Tabii ki. Yani ne yapacağım, ne edeceğim, bu çocuk ne olacak? Baktım ki o taraftan da bir fayda yok. Çünkü bunu hissediyorsunuz. Yani davranışlarından.
Nasıl gördü? Çocuğu ilk ne zaman Emrah gördü?
Çocuğu kebap salonuna götürdüm. Emrah'ın kebap salonuna götürdüm.
Ne yaptı gördüğünde?
Kaç aylıktı?
Kucağımdaydı zaten. Şöyle yaptı. Yeni doğmuştu daha. Şöyle yaptı.
Cinsiyetini bilmiyordu. Kız mı erkek mi dedi. Erkek dedim. Erkek adamın dedi, erkek çocuğu olur dedi.
Gayet soğukkanlı mı dedi bunu ya? Tüylerim diken diken oldu.
Hiç böyle bir kucağına alıp bir sevme, bir şefkat, bir herhangi bir sevgi gösterisi hiç, hiçbir şey yok mu?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır.
Çocuklar şimdi bir de öbür tarafı da düşünelim.
Ka- kanı da ona yani.
Öbür tarafta daha on dokuz yirmi yaşında.
Ya o anda on dokuz yirmi yaşında o bebeği gördü yani.
O anda on dokuz yirmi yaşında o çocuk, yani şok da geçirebilir.
Oya ablacığım on dokuz, özür dilerim. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi iki taraflı düşünelim. Öyle gidelim. Bir tarafı tabii ki onu çok
Tamam, ben iki
Tabii ki.
seviyoruz ama olayı da şey yapalım.
tarafı da ben insan olarak düşündüğüm zaman şimdi
İnsan olarak hayır, o da bir şok geçiriyor. Hayranlarımın karşısında o dönem böyle bir şey de vardı. Genç kız hayranlar kabul etmiyorlar çocuğu evlenmeyi.
Doğru.
Şok da geçiriyor.
on dokuz yaşında eğer bir insanın fiziksel olarak çocuğu olabiliyorsa e bunun da bir vicdanı, bir kalbi, bir
Doğru. Ama
Tam kaç yıl
taraftan bir şeyi
vicdanı vardır
yani bu?
de
ama bir
Tam
olur da nasıl insan sevgi
iki taraflı gidecek.
doksan bir.
tam bin dokuz yüz doksan birde e, bu, bu duyguları tabii Oya abla daha iyi onu ifade edecek.
gösterisinde bulunmaz?
O dönemi de tam net. Sanat dünyasındaki yaşanan çalkantılı hayatı, hayranlar.
Popüler bir genç var.
Küçük Emrah, çok küçük yaşta popülerite.
Küçük Emrah ad, adım attığı her yerde yer yerinden oynuyor. Bütün genç kızlar. Kaç film çektim ben.
Hı hı, hı hı.
Kapılarda genç kızlar yatıyor, bırakmıyorlar.
Peki baktı, erkek adamın erkek oğlu olur dedi, evladı olur dedi.
Arabasının üstünde.
Hı hı.
Kucağına almadı mı?
Hayır.
Hiç.
Hayır.
İşte almamış, sevmemiş hiç.
Ee, koklayıp öpmedi.
Hayır.
Arkasını döndü. Ne oldu?
Yani öyle gayri ihtiyari normal bir çocuk gibi.
Oturdunuz. Masaya oturdunuz.
Ne yapalım?
Sokaktaki çocuk olsa insan bir sever ya.
Demiş ki yıllar sonra, yıllar önceki röportajında yalan söylemenin bir anlamı yok ki, beni insanlar sevsin diye, bana iyi gözle baksınlar diye yalan söyleyemem. Yüreğimdeki duyguları anlatıyorum. Tanımadığım bir çocuğu nasıl seviyorsam öyle seviyorum. Bana kimse bir şey sormamış ki bu çocuğu doğururken.
Tanıma fırsatı verildi ama o kabul etmedi, değil mi?
Ama
Ben hiçbir zaman e, çocuğunu göremezsin, yapamazsın, edemezsin demedim ki aksine hep o senin baban, o senin baban, sevmelisin.
yıllarca Emrah bu cümleye sığındı. Bana kimse bir şey sormadı.
Yani bana da
Sormadı.
Sormadı.
kimse bir şey <laughs> sormadı. Yani ben on altı, o on sekiz yaşındaydı.
Evet.
Çok gençtik, çok cahildik. Ha, so- şöyle bir soru sorsanız, şimdiki aklın olsa böyle bir şeye kalkışır mıydın?
Çok güzel.
Oğlum dünyam, her şeyim. Ha, Emrah'tan nefret ediyor olabilirim ama dünyam Tayfun. Tayfun için iyi ki tanımışım onu diyorum. Çünkü onu tanımasam Tayfun olmayacaktı.
Ay.
O benim dünyam. Yaşama sebebim, her şeyim. Yani bizim tanışmamız, Emrah Bey'in bu yaptıkları, hepsine sustum. Kötü kadın dediler, sustum. Babama laf söylediler, sustum. İftira attılar, sustum. Her şeye sustum. Ama bu son olay beni bitirdi. Değmezdi. Hiçbir şey için değmezdi. Ona öyle bir çocuk yetiştirdik ki, göreceksiniz biraz sonra inşallah.
Sigara içmeyen, içki içmeyen, gece hayatı olmayan, gece ondan sonra sokağa çıkmayan, bana haber vermeden dışarı çıkmayan bir çocuk yetiştirdim. Bir kere bir teşekkür et. Her defasında annesi şöyle, annesi böyle. Yani ne istiyorsun benden artık? Başka ne yapabilirim? yedi yaşına girdi, babam bisiklet aldı ona. Fakat biz deden aldı demedik. Dedesi getirdi bisikleti, baban gönderdi dedi.
Babaya karşı da şey kalmasın diye.
Hala daha da bilmez, belki şimdi öğrenecek. O bisikleti hala da babasının gönderdiğini bilir. Sırf babaya karşı düşman büyümesin diye.
Tepkili büyümesin.
Her bayramlarda on beş günde bir yastığının altına para koyardım. Bu gece baban geldi, sana para getirdi. Kendim yazardım. İşte oğlum işlerimden, ama bu tabii çok küçüklük dönemlerinde.
Kaç yaşındaydı o zaman?
dört yaşında, beş yaşında, altı yaşında, tabii aklı erdikten sonra inanmadı. Zaten de yapmadım. Ama işte bunu sana baban gönderdi. Ya da bir ufak bir hediye alırdım. Baban gönderdi. Aslında hiçbir şey göndermedi.
Babayı zaten tanıdıktan sonra hiç inanmaz. Onun o paraları bırakmayacağına.
Tayfun şu anda o kadar akıllı bir çocuk ki. Her şeyin farkında. Ya bana diyor ki sen diyor beni diyor yıllarca kandırmışsın diyor. Babam çok iyi, baban çok iyi, baban çok iyi. Ama ben yine de diyorum yine de babasıdır. Kötü olmalarını istemiyorum. Hiçbir zaman da istemedim. İsteseydim zaten böyle yetiştirmezdim.
Peki davayı açtık.
Hı hı, hı hı.
Dava açıldı ve savaş başladı. on bir on iki yıl sürdü dava.
Ee, doksan birin sonuna doğru, yok doksan birde açtım, iki binde nüfusunu aldı.
Artık D N A sonuçları o kadar e, açıktı ki e, Tayfun'un Emrah'ın oğlu olduğu artık o kadar net belli olmuştu ki Emrah da son noktaya kadar bekledi. Diyor ki benim kendime güvenim var, yüreğimde, e, yüreğimden vicdanımdan bu kadar emin olmasaydım bu dava bu kadar devam etmezdi. Yazmanızı istediğim bir şey var demiş o dönem Seda Kaya Güler'e yaptığı röportajda. Bu röportaj yıllar öncesi. E, ortada bir çocuk var, o çocuğun durumunu düşünebiliyor musunuz? Hiç tanımadığım çocuklara yardım ettim ben. Davanın sonucu ne olursa olsun yardım edeceğim. Mahkeme bittikten sonra göreceksiniz. Bunu yargı kararını verdikten sonra söyleyebilirim. Onu benim vicdanıma bırakacaksınız. Emrah mahkemeden önce ne demişti, şimdi ne yapıyor göreceksiniz. Burada biraz da olayın başka boyutuna bakmanızı istiyorum. Hakikaten burada mağdur olan bir Emrah, bir de Tayfun var.
Yine suçlu ben.
Peki onunla ilgili şunu...
Bir tek siz kaldınız abi.
Onun üzerine yine suçlu siz ve şunu anla, şunu anlatmaya çalışıyorum. Emrah bu röportajında hep şunu anlatmış. Dava sonuçlanınca öyle şeyler yapacağım ki siz bu on bir yıl boyunca bana çektirdiklerinizden utanacaksınız. Tayfun'un bir dediğini iki etmeyeceğim. Ona bakacağım. Hiçbir şeyini eksik etmeyeceğim. Ama en son bir notere gidip bir kağıt imzalatan bir Emrah var.
Aynen, aynen.
Şimdi bu söyledikleriyle bambaşka bir durum var.
Tayfun on beş yaşındayken babasına bir mektup yazdı.
Ee, işte ilk delikanlıya, delikanlılığa geçtiği dönemde ve benim haberim yok.
İlk mektubu muydu? on beş yaşında. Hı hı.
Bir mektup yazıyor. O mektuptan sonra görüşmeye başladılar. Çok iyiydi. Tatillere gittiler.
Mektupta ne yazdı?
Hiç söylemedi bana. Yalnızca ben tabii çok sıkıştırdım ne yazdığını merak ediyorum tabii. Epey de uzun da bir mektup yazmış. Ee, bir tek şeyi söyledi. Bu dünyaya gelmeyi ben istemedim. Benim suçum neydi baba?
Evet, onun hiçbir suçu yoktu yani.
Dedim anne dedi. Bundan başka da bana bir şey lütfen sorma dedi. Tamam anneciğim dedim. Ondan sonra görüşmeye başladılar. Tatillere gittiler. İstanbul'a geldi. Tayfun babaannesinde kaldı. Çok iyilerdi.
İlk görüştükleri Emrah, e, Emrah'ın oğlunun o yaştı değil mi?
O şeyden sonra, o sizin çektiğiniz yirmi üç Nisan görüntülerinden sonra bir dönem bir kopukluk oldu.
Ortaköy'de yirmi üç Nisan o, o oturdular Ortaköy'de bir kafede.
Evet.
E, fotoğrafları çekiyorduk.
Hı hı.
Emrah hep bize kameraya ve fotoğrafa döndü. E, çünkü gerçekten bir kurguydu o iş yani. Bir geleceğini biliyorduk biz. Tayfun'un geleceğini biliyorduk.
Hı hı hı.
Bu fotoğraflar çekildi. Biz gazeteye tabii ben haberi yetiştirmeye gittim. Ee, İrem de kamerayla görüntüyü yetiştirmeye gitti. Sonra ne oldu? Emrah Tayfun'u eve alıp götürdü mü? Evine götürdü mü?
Evet, evet.
Kaç gün kaldı?
İki gün kaldı.
Emrah'ın evinde iki gün kaldı.
İki gün kaldı.
Tayfun'la Emrah'ın ilk buluşması ve ilk zaman geçirmesi sekiz yaşında.
İlk buluşması. İlk buluşması çok da güzel geçtiğini söylemişti Tayfun. İşte maç seyrettik beraber dedi.
Neler yap?
PlayStation oynadık dedi. Babaannem çok ilgi gösterdi dedi. Ve ondan sonra bir iki sene görüştüler. Bu Kınalı Kar çekiliyordu Bursa'da.
Evet.
Evet.
Emrah Bey de orada kalıyordu. Devamlı görüştüler. İki günde bir görüştüler, üç günde bir görüştüler.
O dönem gerçekten Emrah çok sıcaktı Tayfun'a.
Görüştüler. Hı hı. Sıcaktı. Ondan sonra ne olduysa bir kopukluk oldu.
Bu arada sizinle olan herhangi
Görüşme yoktu.
Siz hiç
Evet.
yok, sizde gör.
görüşmediniz.
Ha ben bu arada yalnız Emrah Bey'e tazminat davası açtım. O tazminat davasının açıldığı gün Tayfun'la koptu.
Hı. O dönem mi açtınız tazminat?
Evet.
Ne, ne davasıydı o?
Neyin davasıydı? on yaşına kadar bu çocuğa ben baktım. Bütün masraflarını ben yaptım.
Doğru.
Adli tıpa varana kadar bütün her şeyini ben karşıladım. Bunları ödemesi gerektiğini düşündüm. Onun için açtım.
Tayfun kaç yaşındaydı?
on yaşında falandı.
Bu yaşlarda.
Ve sekiz on yaş arası Emrah'la Tayfun'un ilişkisi iyiydi ama bu davadan sonra onu da koparttı.
Dava, yani ben ona yoruyorum. Çünkü o davayla birlikte kopukluk oldu.
Ama şimdi sizinle kopar ama çocuğuyla zaman geçirmiş, güzel şeyler paylaşmışlar. Çocuktan kopamaz yani. Ee, biraz zor orası.
Biz de öyle düşündük ama çok güzel hediyeler alındı, bisikletler alındı. Çok mutluydu Tayfun. Çok mutluydu.
Bir de tam en e, babaya ihtiyaç duyduğu zamanlar herhalde.
Evet.
O kopukluktan sonra peki Tayfun neler hissetti? Yani o zaman geçiriyor, mutlu oluyor ve daha sonra elinden sanki oyuncağı alınmış gibi bir çocuk oluyor.
Tayfun çok üzüldü. Çok zor. Ben geceleri odasında ağladığını biliyorum.
E, aile dostlarımız arasında bir doğum gününe gideriz, bir şeye gideriz. Baba oğul veya baba kız hiç fark etmez. Gördüğü zaman hemen boynunu büker. İçine kapandı çocuk. Tayfun dört sene içine kapandı. Tam da ergenlik dönemi.
En şey yaşı. Tehlikeli.
Çok zor bir dönemdi ama çok güzel atlattık. <clears throat> Sevgiyle, dedesiyle birlikte.
Emrah
Doğum günlerinde falan aradı mı Emrah?
Son üç dört senedir aradı. Ondan önce aramadı.
O zaman zarfında da yani o Tayfun'un Emrah'ı arıyor muydu o zaman?
Ha, o zamanlar arıyordu. Ha, hediyesini gönderiyordu, arıyordu. Zaten Bursa'da kaldı iki sene.
İki sene kınalı kar zamanı.
Devamlı otellere götürdü, gezmelere götürdü.
ya o dönem iyiydi. Acaba siz o davayı açınca onu para için kullandığınızı düşünmüş de geri çekilmiş olabilir.
Belki de düşünmüş olabilir.
Peki o iki sene zarfında hediye verdi dedin de başka bir toplu para vermeyi teklif etti mi?
Hayır. İstemedik de zaten.
Okul
O toplu paraya
Keşke
masrafları vardır.
gireceğiz. O...
isteseydin ama keşke belki mahkeme mahkemeye gitmeyip birebir konuşsaydın.
Şimdi şöyle, zaten Emrah Bey'le birebir görüşmemiz mümkün değil. Öyle bir şeyimiz yok. E, ihtiyaçlarımız olduğunu da biliyor. Çünkü on sene bu çocuğa ben baktım. Ve gerçekten çok büyük zorluklarla baktım.
Siz çalışıyor muydunuz bu arada?
Tabii ki evde çocuk baktım ben, hasta baktım.
Geliriniz?
Havlu kenarı işledim. Zaten yedi sene anneme baktım. Felçliydi annem.
Hı hı.
Yani çok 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 zor dönemlerden geçtik. Çocuk da bunların hepsini yaşadı. Ha, yaşatmamak için elimden geleni yaptım. Ki babası ilk aldıkları zaman işte on yaşında falan e, burada çok güzel bir oyuncakçıya götürüyor. Seç diyor, hani istediğini alabilirsin diyor. Şöyle bir dönmüş bakmış babasına. Benim her şeyim var demiş. Annem bana her şeyi alıyor demiş.
Ah yavrum ya.
Ki öyle hani ahım şamda oyuncağı yoktur yani, bir iki tane. Bunu da bana söyleyen o zaman Emrah'ın kendi menajeriydi. Tülay Hanım diye bir hanımdı. Telefon açtı bana. Ben dedi Emrah Bey'in yanından ayrılıyorum. Size dedi nasıl diyeyim helalleşmek için aradım dedi. Neden dedim? Biz dedi sizi çok yargıladık dedi. Ama dedi bu çocuğu gördükten sonra dedi lütfen bana hakkınızı helal edin dedi. Bayıldım ben
O kadar iyi
Şu an
Tayfun'a dedi.
yetiştirmişsiniz anladım.
önemli bir şey söylüyorsunuz. Tülay'ı çok iyi tanırım ve Tülay yıllarca Emrah'ın yanında çalıştı
Çok önemli.
Evet.
ve her şeye şahit bir e, basın danışmanıdır.
Evet.
Çok önemli bir detay bu.
Hı hı. Evet.
Yani Emrah'ın yanındaki, evet onun da bir çocuğu var şu anda.
Evleniyorum dedi, ayrılıyorum dedi.
Çünkü Emrah'ın yıllardır bu davada hep yanında olan insanlar ayrıldılar. Ve sonra size böyle bir telefon konuşması yapması daha da ekstra bir durum.
Aynen, aynen. Evet.
Peki on yaşında siz bu davayı açtınız.
Açtım.
Kınalı Kar dönemi bitti.
Hı hı.
İki sene Emrah elini eteğini çekti.
Fazla.
Ve on artık büyümeye başladı.
Evet.
Sonra on beş yaşında bir mektup yazdı Emrah.
Mektup yaz.
Beş sene görüşmedin.
Evet, kendi görüşmediler.
Beş sene bunu.
Hiçbir diyalog, hiçbir doğum gününde yine bir hediye, yine bir işte bağlantı koptu.
Hiçbir şekilde görüşmediler. Hayır, hayır. Tamamen koptu. Nafakasını gönderdi.
Nafaka ne kadardı?
O zaman beş yüz liraydı.
Sonra bin liraya çıktı ve bu e, şeye geleceğiz.
Tekrar dava açmak zorunda kaldık. Biz teklif ettik.
Evet, bu şeye geleceğiz.
Bin lira yapabilir misiniz dedik. Çünkü yetmiyor dedik. Kabul etmediler. Bize dava açmak zorunda kaldı.
Kabul etmediler.
Yani benim hayatımı hep böyle mahkeme kapılarında geçirtmek zorunda bıraktılar. beş yüz lira yetmiyor dedim.
Peki o beş yüz lirayı zamanında yatırıyor muydu?
Yani evet, evet, evet.
Yani günü günü yatıyordu beş yüz lira.
Hiç hiç şaşmadı.
Ben ben bir şey bir şey daha duydum.
O niye yatırıyor zamanında?
Pardon arkadaşlar, bir şey daha duydum. Ee, bir defasında o para size iki kere yatmış yanlışlıkla.
Evet. Yanlışlıkla, evet.
O parayı geri almak için ya da öbür aya <laughs> mahsup etmek için çok uğraşılmış.
Evet.
Evet, onu ben de biliyorum. Öyle bir
Yılbaşının ertesi günü sabahın köründe beni
bir Ocak günü.
şeye gönderdiler. Bankaya.
Bankaya.
Telefonlar susmadı. Lütfen gidin, lütfen gidin. E gideyim dedim yani ne olacak ki? Hani diyebilirdim bu da bir yılbaşı hediyesi olsun benim çocuğuma.
Öyle zannettiniz mi ilk geldiğinde?
Biz öyle zannettik.
Herhalde yılbaşı hediyesi.
Herhalde dedim yılbaşı hediyesi gönderiyor.
Hayal kırıklığına bak.
Peki. Çok da büyük miktar.
Bir, bir kere
Bizim için büyük miktar.
Tabii sonuçta bir aylık nafaka.
Biz çünkü orta halli bir insanlarız ama onun için
Bir aylık nafaka.
hiçbir şey değil. O para iki kere yattı diye kıyamet koparmış ve evet, onu çok yakın birisinden duydum ve çok şaşırıp üzülmüştüm.
aynen. Aynen. Aynen.
Şaka gibi yani.
Ama tabii Tayfun'un bundan da haberi olmadı <clears throat> mı?
Maalesef. Yani haberi olmaması için elimizden geleni yaptık ama büyüdükten sonra bir de bu internet çıktıktan sonra artık tutamıyorsun zaten. Her şeyi görüyor, biliyor, bir de anlıyor.
Peki iki de bir Tayfun küçükken D N A testi olurken de devamlı mahkemelerde kan aldırılırken bir şey olurken o zaman ne diyordu sana?
Hı hı hı. Hiçbir şey demiyordu.
Anneciğim biz niye mahkemeye gidiyoruz?
İzah ediyordum. İzah ediyordum. Ama babasını da rencide etmeden.
Nasıl oldun ayrı?
Bunu nasıl becerdiniz?
Son zamana
Hangi?
Neden
kadar mı?
Çok merak ettim.
becerdim?
Ha, nasıl becerebildiniz böyle bir şeyi?
Çok genç yaşta abimi kaybettim. Altı sene sonra annemi kaybettim. Çok acı bir hayatım oldu.
Acılı.
Bana da dedim bir şey olursa, babam zaten yaşlı. Hayatta dedim tutunabileceği tek dal babası. Kardeşi yok, teyzesi yok, dayısı yok, amcaları yok. Hani babasıdır dedim yine sonuçta ne olursa olsun. Bana bir şey olsa ben gözümü yumsam hani babasıdır, sahip çıkar. Çünkü sorun ben olduğum için ben aradan <laughs> gidersem dedim belki sahip çıkar çocuğuna.
Peki
Kötü yetiştirmedim.
Sizi doğurduğunuz için sorun görüyor değil mi?
mahkemede mahkemede
Emrah mı? Tabii ki.
Evet.
Tabii.
mahkemede karşılaştıklarında ne yapıyordu Tayfun, merak ettim.
Tayfun babasına bakıyordu, babası Tayfun'a bakıyordu. Nüfus cüzdanlarını diziyorduk böyle. E, testler yapılırken gidiyordu babasının nüfus cüzdanını alıyordu. Daha iki üç yaşında. Anne baba, anne baba. Koy anneciğim onu oraya diyordu.
Peki siz on altı yaşında Emrah'ın şöhretine mi gözünüz aşık mı oldunuz?
Hayır.
Neydi? O sihir neydi?
E tabii ki yani onun o ışıklı dünyası. Şimdi beş arkadaş konsere gittik.
Hepimiz hayranız. E, hayran olduğun kişi de sana telefon veriyor.
Ve siz,
E, doğal olarak yani.
Büyük bir şey. Siz kendinizi bir orada
E tabii şimdi geliyorum. Ay işte bana Emrah telefonunu ver. Yani şimdiki aklım olsa yanından geçer miyim acaba?
aslında tam
<laughs> Ama o zaman çocukluk var.
bu film ve Türk filmlerinde yaşadığımız e, bir
Çok yaşayın.
Hep birlikte sağ olun.
dram anlatıyorsunuz şu anda. Türk filmi, Türk filmi hayatınız.
Aynen. Aynen.
Peki e, siz hamile olduğunuzu öğrendiğinizde hep diyoruz ki Emrah ne düşündü ya da sizin aileniz ne düşündü?
Hı hı hı.
Siz ne düşündünüz? Yani doğurmak gerçekten istediniz mi?
Eyvah dedim.
İlk laf eyvah mıydı?
Eyvah dedim. Ben şimdi ne yapacağım dedim.
Yani aldırmayı
Peki o an eğitim, eğitim okul okul lisedeydiniz.
Lisedeydim. Hı hı.
Dak, lise kaçıncı sınıf oluyor?
Sondaydım.
Lise son sınıf öğrencisi.
Bitirdin mi okulu?
Bitiremedim.
Bu yüzden mi?
İkinci dönem bitiremedim. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hamileliğinden dolayı gidemedin okula. Peki bir, bir nebze de olsa aklında hep böyle bir pembe hayal oldu mu? Dedin mi ki gelecek, anlayacak beni sevdiğini, evleneceğiz, mutlu bir yuvamız olacak.
Onu düşünmedim de hep çocuğuna karşı düşündüm. Çünkü o kadar yüksek seviyede olan bir sanatçının evlenmesi, bana aşık olması, bunlar yani o zaman da bir akıllı bir kızdım herhalde.
Peki ama ama
siz hiç umut beslemediniz.
Hayır, hayır.
Emrah gazetelerde haberler çıkıyor. Sevgilisine yüz bin liraya araba aldı. İşte Şişli'de iki milyon dolar ev aldı, sevgilisiyle yaşayacak.
Hı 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 hı.
beş milyona hisse senedi aldı. İstanbul'da yani genel olarak sayısız evi var. Bu haberleri okuyunca Tayfun'un ne diyor yani?
Üzülüyor. Üzülüyor.
Gazete o kadar evi var.
Neden diyor, neden? Şimdi ilk başta Tayfun evi almanın heyecanıyla anlayamadı.
yetmiş beş bin liralık ev almanın bir heyecanı var onda.
Heyecanıyla. Fakat o hastaneye gitmeleri, gelmeleri, çocuk sonradan bunları kafasında çok kurdu. Ve Tayfun'un
Ya artık delikanlı.
Oyu
söylediği tek bir kelime var. Bakın ne babası hakkında kötü bir kelime kullandı, ne bir hakaret etti. Yalnızca gözleri dolu dolu Allah'a havale ediyorum dedi.
o kadar da sabırlı. Kandır, kan, kandırdı beni dedi mi size?
Peki o... Heh.
E kandırıldı tabii. Şimdi Tayfun bir otuz beş kırklı yaşlarda olsa, biraz daha aklı başında olsa, çünkü daha Tayfun genç.
Bu hala Em- Emrah'a, babaya güvendiğinin bir
Çok küçük.
Güveniyordu, güveniyordu.
hissiyatı. Yani güvenerek hareket etmiş.
Ben dedim bak anneciğim, notere gidiyorsanız dedim bunun altında bir şey var. Yine de sen bilirsin ama dedim iyi düşün. Babam öyle bir şey yapmaz dedi. Nafakayı verecek herhalde onun için dedi.
İşte hala çok sevdiğine güvendi. Peki şu an nefret ediyor mu sizce?
Başladı.
Nefret etmeye başladı.
En
Bu kadar sene
Peki
azından çok
siz
bir
kızıyor.
uğraştınız nefret etmesin diye ama artık kendi aklı başına geldiği için sizin bu kadar çok nefret etmenizin altında bu anlattıklarınız tabii ki sebep ama özel söylemediğiniz başka bir şey var mı?
Hı hı. Yok hayır, yani bana çektirdikleri, yani bu kadar sene mahkemelerde.
Hep bu tip şeyler.
Hadi onu da geçtim. Onu da geçtim. D N A testinden sonra nüfusa geçirildi. Ya bir ara sor, bir ilgilen, yani göstermelik.
Reklam amaçlı mı kullandı sizce?
Hastalandı, biz götürdük. Her şeyini biz yaptık. Yani bir kere de bir ilgilen. Ki benim Tayfun'un çocukluk döneminde e, çocuk hastanelerinde böyle bedava bakılmıyordu. O sonradan çıktı. Bağkur'u vardı. Ya de ki Bağkur'umdan faydalansın. Onu bile, onu bile yapmadı.
Kendi hakkı onda.
Ben Allah'ıma dua ederdim hastalanmasın. Götürecek param yok diye.
Peki vicdan...
Ne yapıyordun?
Ne yapıyordum?
Nasıl götürüyordun?
Hep babamla, işte annemin emekli maaşı, babamın emekli maaşı. İşte ondan sonra tabii borçlandık.
Borç.
Zaten aldığımız tazminatın bir miktarı borca gitti. Hani diyor ya bana niye tazminat davası açtı? Ha sen bu dönemde her baba gibi çocuğuna bakarsın. <clears throat> Ben tazminat davası açarım, o zaman dersin ki dur bakalım ne yapıyorsun? Sen dokuz buçuk sene, on sene bir şişe süt almamışsın. E bırak da bunun bedelini ben isteyeyim yani.
Peki an, bir şey var mı aklında kalan hastanede başına gelen? Hani geç geç saatlerde hastalanır, götürürsün.
Yani e, çok ateşlendiği bir gece dedesinin sırtında götürdüğünü biliyorum.
Taksi parası vermemek için.
Tabii. Gerçi hastane çok yakındı evimize ama neden dedesi götürsün babası varken?
Peki Tayfun doğduğundan bugüne kadar aklınızda hiç unutamadım. Yani Tayfun orada gerçekten babasına çok ihtiyacı vardı dediğiniz bir olay hatırlıyor musunuz?
Var. Var. Beşinci sınıftan mezun olurken. Mezuniyette.
Şöyle bir ayrıntılarıyla dinleyelim mi sizden?
Diploma töreninde. E, diploma törenine gittik yine dedesiyle ben. Öğretmeni takdirname veriyor. Sınıfımızda ya da o kadar özel bir öğrenci var ki dedi. Ondan ayrıldığım için bir kere çok üzülüyorum dedi. Ve o çocuk dedi birinci sınıfa başladığı zaman dedi bana geldi dedi ki kulağıma dedi. Öğretmenim ben okula yazıldım ama benim nüfus cüzdanım yok. Bunu arkadaşlarıma söylemezseniz ben çok memnun olurum demiş. Bunu unutamam.
Güzel.
Bunu unutamam. Ve öğretmeni bunu şeyle söyledi. Ama benden izin aldı tabii, söyleyebilir miyim dedi. Söyleyin dedim. Bunu unutamam. Yani bir yedi yaşında bir çocuk, öğretmenim benim nüfus cüzdanım yok, arkadaşlarıma söylemeyin. Çok ağır. Çok ağır. Ama Allah çok büyük. Allah o kadar çok büyük ki ben ona inanıyorum, ona güveniyorum. <laughs> Bunların hepsini unutmuştum. Hepsini çocuğumun babasıdır dedim. Her zaman kapatmaya çalıştım ama bu son olay değmezdi. Değmezdi. Dünya malı dünyada. Ben senden ne bir kuruş para istemişim, ne sana bir telefon açmışım, ne bir talepte bulunmuşum.
Peki bu
Çocuğuna bunu niye yapıyorsun?
işte bu noktada e, basın danışmanı Emrah'ın demiş ki artık asalaklık ve tembellik etmeyip çalışmak zorunda.
Şimdiye kadar ne asalaklığı yapmış benim çocuğum? Ah, babasıyla gittiği Bodrum tatili dışında bir yere tatile mi gitmiş?
Şimdi o bak...
Altına son model araba mı almış? Çok ünlü markalardan mı giyinmiş? Benim çocuğum hala daha pazardan tişört giyiyor.
Şöyle demiş.
Gocunmuyor da.
on sene boyunca zaten
Kendi eskilerini
Tayfun'un
biraz önce söyledim.
veriyordu. Ya şimdi konuşmayayım diyorum.
Kendi eskilerini.
Kendi eskilerini veriyordu, gönderiyordu.
Ebru Hanım bugün bence her şeyi konuşalım.
Ya çocuğum benim
Ay bu nasıl bir şey?
Siz her şeyi söyleyin.
asalaklık ne yapmış?
Kendi eskileri ne demek
Evet,
Şimdi demiş
ya?
Bursa İstanbul'a geliyordu.
ki Tayfun,
Lafınızı kestim. Bir torba dolusu, ha kaliteli mi? Kaliteli, tamam, kendi çocuk da babamın kokusu var diye giyiyordu.
Emrah giymediği, kullanmadığı kıyafetlerini, eskiyen kıyafetlerini
Evet. Evet. Montları, evet montları, pantolonları, tişörtleri aynen.
oğluna yolluyordu.
Alıyorsa bir iki tane yeni, diğer eskilerini gönderiyordu. Ondan sonra benim asalaklık, ne asalaklığı yapmış? Hangi bara gitmiş? Hangi eğlenceye katılmış?
şimdi demiş ki yirmi üç yaşında bir gençtir. Tabii bunları basın danışmanı söylüyor ama Emrah'ın haberi olmadan söylemesine
Tabii tabii. Tabii.